Çok güzel geçiyor. Yani hepimiz %100'ümüzü veriyoruz. Yeni arkadaşlarımız katıldı bize. Onlara buradan ilk bir hoş bulduk demek istiyorum. Çok güzel bir takıma denk geldiler. Takım hedefi zaten şampiyonluk. Yani başka hedefimiz olamaz. Şampiyon olmak istiyoruz biz. Kendi hedefim de umarım takıma çok çok yardımcı olurum. Gollerimden, asistlerimden. Hedefim bu benim. Hazırım. Sıkıntım yok. İnşallah bu sezonda sakatlıksız atlatacağım diye düşünüyorum.
Hedefimiz başkanımızın da bize belirttiği şekilde net bir şekilde şampiyonluk. İnşallah bu sezon şampiyonluğu hedefliyoruz. Sezona da çok güzel bir giriş yaptık bence. Zaten geçen seneki kadromuzun çoğu bozulmadı. Bütün oyuncular yani çoğu duruyor ve aile ortamı aynen devam ediyor. Yeni gelen oyuncularla da çok hızlı bir uyum sağladık. İnşallah dediğim gibi bu sezon şampiyonlukla bitireceğiz. Çok da güzel başladık sezona. Böyle devam ederiz inşallah.